Arkadaşlar Van merkezden herkese selamlar. Aracımız Ford Focus iki bin on altı bir altı dizel manuel aracın gizli özelliklerini ve aynı zamanda Bluetooth montajını yaptık. Size açtığım özelliklerin birkaç tanesini göstermek istiyorum. Şu an cam açma süreleri üç saniye. Evet, tam basmıyor kumandamız. Şimdi korna bildirimi. Şimdi inverter'ımız devreye giriyor arkadaşlar. Burada hırsızlık alarmımız, daha doğrusu. Kapılara duyarlı bir hırsızlık alarmı. Şimdi kapıyı içeriden açtığımız zaman evet, hırsızlık alarmı. Evet, şimdi bir camları kapatalım. Evet, üç saniye. Evet, şimdi sıra geldi Bluetooth'a. Bir kere abi Bluetooth deneyelim. Evet. Aynı zamanda arkadaşlar lastik basınç sensörü de bir arıza vardı. A B S'ye duyarlı yaptık. Onu size göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi lastik basınç sensörü A B S'ye duyarlı yaptık. Bir müzik açalım abi. Evet, şimdi.
Bugün aramadım ama bilir o beni.
Evet. Telefonunuzdan ne kadar hızlı değiştirirseniz, telefonunuzdan ne kadar hızlı değiştirirseniz şöyle göstermek istiyorum size. Yani anlık telefonla çaldan direkt teyple çalar. Şimdi bir abimizle bir arayalım. Evet, bir arama yapalım.
Alo.
Hasan abi, şu an video kaydı yapıyoruz abi. Ee, sesimiz nasıl geliyor abi?
Gayet güzel geliyor abi.
Senin sesin çok güzel geliyor. Abi hayırlı olsun. Gizli özelliklerini açtık.
Allah sana var etsin.
Ee, lastik basınç e, arızalıydı abi.
Sağ olasın abi.
Onu A B S duyarlı çevirdik. Diğer gizli özellikleri arkadaşlar gösterdim zaten.
Aha.
YouTube'dan da baktığında görürsün abi.
Tamam abi.
Hayırlı olsun, güle güle kullan. Var mı bir isteğin?
Sağ olasın abi. Allah sana var etsin abi.
Amin abi, görüşürüz.
Teşekkür ederim abi.
Yolun açık olsun abi.
Sağ olasın abi.
Eyvallah.
Eyvallah abi. Sağ olasın.
Evet arkadaşlar, aracımız herhangi bir arıza yok. Çalıştırmak istiyorum. Bu şekilde araba çalıştırıyorsunuz. Yarım marş <clears throat> çalışır. Arabada hiçbir arıza yok. <clears throat> Araç sahibine hayırlı olsun.